Fatma Hobigram YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kırmızı kadife üzerine gri renkte simli güpürle beraber salon takımı nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Güpürlerimiz şu şekilde arka yüzlerine telaları yapıştırılmış. Ve kadife kumaşımız da yine hazırlanmış bir biçimde arkadaşlar. İlk önce kumaşımızın biz planlamasını yapacağız. Runner, önce masa örtüsü yapacağız ve masa örtümüz bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. 1 metre 30 santim boyunda, 70 santim eninde olması gerekiyor. Çünkü şu anki masalar zaten çok güzeller, bacakları çok güzel. O yüzden sadece üzerinde daha şık duruyor. Ve bu çok ağır bir takım. Öğrenci de bunu işte getirmişti ve bu şekilde planlamasını yaparak devam etmek istedik arkadaşlar. Şimdi şu şekilde 1 metre 30 santim olarak bunu kestik. İkiye kestikten sonra da 70 santim bir tarafta kaldı, 70 santim bir tarafta kaldı. Ve kumaşımızı ikiye katlıyoruz. İkiye katladıktan sonra arkadaşlar bu kumaşımızın mutlaka ortasını bulmak zorundayız. Eğer ortasını bulmazsak kumaşımızda mutlaka eğrilik olur. Buna da tırnak ütüsü dediğimiz ütü biraz sonra göstereceğim. Bunu size tırnak ütüsüyle kumaşımızın ortasını bulup planlamamızı çok güzel yapmak zorundayız. Ve güpürlerimizin arkası tela ile yapışık. Şu şekilde tırnağınızla arkadaşlar tırnak ütünüzü yapın. Tırnak ütünüzü yaptıktan sonra kumaşınızı boyuna mesafenizi buldunuz. Asla bir uçla bir uçtan çiçeklerinin denk gelmemesi gibi bir konu olmaz. Ve enine de bunu katladık. Enine de katladığımız için şöyle enine boyuna tam ortasını bulmuş olduk. Evet, şu şekilde enine ve boyuna ortası bulunduktan sonra arkadaşlar güpürlerimizi tekrar planlamaya başlıyoruz. Daha önce kesmeden önce bir planlamamızı yapmıştık. Buna göre şu an kafamızda bir şey oturdu. Önce göbek kısmını yerleştiriyoruz. Bakın bizim zaten tırnak ütüsüyle koyduğumuz yer belli.
Çok net olarak görünüyor. Arkadaşlar çiçeklerinin ve şu bakın tam uç uca denk gelmesine çok dikkat edin. Bir kere yapılıyor, bir kere dikiliyor ve bunun ne kadar dikkat ederseniz o kadar işiniz muntazam olur. Farkındaysanız da telaları biz yapıştırmışız arkadaşlar. Bunu size zaman zaman gösteriyor olacağım. Bakın telaları yapıştırmışız. Bu paça telası ve biz bunu yapıştırarak gidiyoruz. Bakın uçlarını tam denk getirirseniz bu şekilde muntazam olacaktır. Ve iğneleyin. Ütüden önce mutlaka iğneleyin. Kayma olmasın. Ütüyle bunu yerine yapıştıracağız, sabitleyeceğiz. Her tarafından iğneledik. Bu esnada bana ya öğrenci yardımcı oluyor çekimlerimde. Fakat yani öğrencinin kendisine yaptırıyorum, tarif ediyorum ve bu esnada da ben kendim sadece çekimi yapıyorum, öğrencimi çekmeden. Şu şekilde arkadaşlar üstüne kağıt koyarak denemek istedik. Belki kadife bozulur diye. Fakat olmadı. Telamız bu şekilde yapışmadı. Sonra başka bir kumaşta denedik. Acaba dedik kadifemiz bozulur mu ütüyle diye. Çünkü bazı kadifeler yön değiştirebiliyor. Kadifemizde bunun olmasını istemeyiz. Buna mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Baktık kadifemiz yön değiştirmiyor ve zor oldu. Bakın yapışmadı. Ben şu anda iğneli yerden tutuyorum. Fakat yapışmadı. Burada iğne var olduğu için bakın kalkıyor. Bakın yapışmadı. Bunun yapışması için bizim mutlaka direkt ütüyle ütülememiz gerekiyordu. Bunun için biz kendi ölçümümüzü yaptık. Yani önce kumaşı ütüledik. Bakın şu kısımlarda telalar var arkadaşlar. O telalardan çok güzel yapışıyor. Asla dikilmiş gibi yerinden çıkmıyor. Daha sonra dikerken size çok yardımcı oluyor. Özellikle pikocuların kullandığı bir yöntem. Daha önce ben de pikocuyken kullandığım bir yöntemdi bu yapıştırma yöntemi. Mutlaka bunu salon takımları yaparken her ne dikecekseniz bu yapıştırma işlemini yapın. Çok pratik, çok basit bir iş oluyor. Bunu ilerleyen zamanda göreceksiniz arkadaşlar. Bakın şu mesafenin eşit olmasına çok dikkat edin. Şimdi diğer parçayı yerleştiriyoruz. Ütüden geldik arkadaşlar.
Bu arada videomun acemiliğine ne olur çok acemi çekmişim. Bu kadar acemilik kusura bakmayın. Her şeyi detayıyla anlatmak istedim. Çok acemice olmuş ama bunu da öğrenmenizi istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar tam ucu ucuna denk gelecek şekilde ölçtükten sonra iğnelerimizi koyuyoruz. Ve bu arası biz 12 santim bıraktık. İki kumaş arasını biz 12 santim bıraktık. İki güpürle kumaş olan kısmı. Bakın burası da yan kısmını koyduk şimdi. Güpürlerimizi bu esnada arkadaşlar biz keserek kullanmaya çalıştık. Çünkü güpürlerin kesilecek yerleri belliydi. Yani bunun için yapılmış güpürlerdi. Bunu biz keserek tasarladık. O yüzden kolay oldu ve biz bunu oval bir örtü yaptık. Oval bir masa örtüsü yaptık. Bu şekilde bir masa örtüsünü almaya kalkarsanız mutlaka çok pahalı. Fakat bunu öğrenci kadifesine çok ucuz almış. 10 TL'ye almış. Güpürüne de 100 TL vermiş. 110 TL'ye salon takımı yapmış oldu kendisine ve bir sürü de kumaşı arttı. Bakın arkadaşlar şu köşelere mutlaka dikkat ediyorsunuz. Çünkü bu köşelerden kesilecek. Ve şu kısmı ben 10 santim bıraktım. Uç ucu olan kısmı 12 santim, şu kısmı 10 santim bıraktım. Bakın şu uç kısımlarına mutlaka dikkat edin. Bir kere oluyor bu işler. Muntazam, ne kadar muntazam olursa o kadar iyi. Ne kadar muntazam olursa hayatımız boyunca kullanacağımız örtüler gözümüzün önünde. Ama şurası da olmamış demeyiz. O kısımlara dikkat edin arkadaşlar. Bakın daha sonra ütüye geldik.
Daha sonra ütüde sabitliyoruz arkadaşlar. Bu yıkanmadığı sürece dağılmayacak bir yapıştırıcı. Yıkandığı zaman sadece yapıştırıcı özelliği gidiyor. Ve bu şekilde biz bunu makinenin altına böyle veriyoruz. Makinenin altına bu şekilde verdiğimiz için de asla en ufak bir kayma, sapma olmuyor. Şimdi biz şu şekilde makinamızı ayarladık ve makinamıza biz sarma ayağımızı taktık. Bir taraftan video çekip bir taraftan da bunu yapmak çok zor olduğu için tam net görünmemiş ama şu esnada kenarlarını sarma yapıyorum arkadaşlar. Sarma kısmını arkadaşlar çok dikkat edin, zikzak ayarda yapın. Çünkü zikzak ayarda biz çift sıra yaptık.